Antalya'da meydana gelen ve bir kişinin ölümüne, on yedi kişinin yaralanmasına yol açan teleferik faciasının ardından gözler Alanya Teleferiğe çevrildi. Alanya Teleferik'in işletme ve bakım mühendisi Alperen Tansel, tüm detayları Dim T V'ye anlattı. on dört kabin ve beş direkten oluşan Alanya Teleferik, iki bin on yedi yılından bu yana faaliyet gösteriyor. Antalya'da yaşanan teleferik faciasının ardından gözlerin çevrildiği Alanya Teleferik'in ise bakımlarının zamanında yapılıp yapılmadığı ve ne gibi testlerden geçtiği vatandaşlar tarafından merak konusu oldu. Alanya Teleferik'in periyodik olarak tüm bakımlarının yapıldığını belirten işletme ve bakım mühendisi Alperen Tansel, Alanya halkının ve gelen misafirlerin gönül rahatlığı ile teleferi kullanabileceğini belirtti.
Ee, şimdi bizim tesisimiz Leitner A G, İtalyan Leitner A G firması tarafından kurulmuş bir tesistir. Ee, gerekli uygunluk beyanları, gerekli bakımları zamanında yapılmaktadır. Gerek bizim tarafımızdan, gerek kurucu firma tarafından, gerekse uluslararası bağımsız denetçiler tarafından her türlü evraklarımız vesairelerimiz tamdır. Yaklaşık iki hafta önce bir fren revizyonu zamanımız gelmişti. Bunun için tesisimizi iki gün kapadık. İtalya'dan uzmanımız geldi. Kabinlerimizde yük testlerini yaptık. Frenlerimizin çalışmasının testlerini yaptık. Frenin gerekli revizyonunu yaptık. Ve bu şekilde tesisimizi tekrardan servise açtık. Bizim direklerimiz tamamen e, yurt dışı yapımıdır. İtalyan Leitner firmasına aittir. E, direklerin de yurt dışından onaylı gerek bağımsız denetçi tarafından gerekse Leitner A G tarafından hazırda bir raporu vardır. Periyodik bakımlarımız gene kurucu firmamız olan Leitner A G'nin bize vermiş olduğu e, bir periyodik kontrol listesi var. Nereden baksanız yaklaşık üç yüz dokuz üç yüz on kalem bakım var burada totalde. Bunun içine günlük periyodik rutin kontroller de dahil olmak üzere. Hem günlük kontrollerimiz var, hem haftalık bakımlarımız var, aylık, yıllık, saatlik bakımlarımız var. Tıpkı bir arabadaki kilometre saatinde olduğu gibi bizim de tesisimizin bir çalışma saati var. Bu saate göre yaptığımız bakımlar da var. Bu bakımlar bu evrağa uygun olacak şekilde yapılır. Ee, kimi bakımlarda dışarıdan bir e, denetim de gerekir. Bu bakımlarda da mesela daha önce bahsettiğim e, hidrolik uzmanın gelmesi ve fren bakımlarını yapması gibi e, dışarıdan da yardım alınır. İcabında tahribatsız muayeneler yapılır. Bunların raporları verilir ve bu bakımların sonucunda e, bu muayenelerin ve bakımların onaylanmasına dahil olacak şekilde tesis açılır. E, tesis açılırken Makine Mühendisleri ve Elektrik, Elektronik Mühendisleri Odası e, bir teknik işletme ruhsatı verir. Açılış esnasında bir denetim gerçekleştirirler. Bunun dışında kurucu firma e, bizi denetler. Kurucu firmanın kendi denetimleri olur. Bir de Sanayi Bakanlığı yılda bir olacak şekilde bizi denetler. Bu denetim esnasında da e, bu bakımlara bakarlar. Operasyona dair günlük kaydettiğimiz verilere bakarlar. Çalışan personelin e, gerekli yeterliliğine bakarlar. Ve kurucu firmanın da bizi yeterince denetleyip denetlemediğine bakarlar. sekiz kişilik, zaten etiketi de orada görüyorsunuz. E, maksimum altı yüz kırk kilo e, taşıyacak şekilde. E, ama gerçek taşıdığı oran bundan çok daha fazla. E, yük testlerimizi de zaten yaparken bu şekilde yapıyoruz. Hat boyumuz Alanya için konuşmak gerekirse beş direğimiz var. Yaklaşık e, sekiz yüz elli metre civarı bir hat uzunluğumuz var. Normalde rüzgarlı günlerde e, yaklaşık altmış kilometre bölü saat civarında rüzgar olduğunda e, tesisi kapatıyoruz. E, rüzgarı nasıl ölçüyoruz, nerede görüyoruz? Direklerimizin üzerinde rüzgar gülleri var. Birazdan dördüncü direğe geldiğimizde göreceksiniz. Orada da onu çekebilirsiniz. E, bu rüzgar gülü, bu anemometre aldığı veriyi bilgisayar ekranına iletir içeride. Zaten altmışın üzerine çıktığında alarm da ötmeye başlar. Böyle durumda da tesisi tahliye edip kabinlerimizi garaja alıyoruz. Rüzgar durumunda çalıştırmıyoruz. Direklerimiz tamamen emniyetli ve biz Alanya Teleferik olarak periyodik bakımlarımızı e, hepsini zamanında, bazen zamanından da erken yapıyoruz. E, burada kullanacağımız yedek parçanın, kullandığımız yağın vesairenin hepsinin en kalitelisini, en iyisini kılavuzda belirtilenini alıyoruz. Bize verilen, kurucu firma tarafından verilen kılavuzda belirtilenini alıyoruz. Vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla Alanya Teleferik'te e, kabine binip seyahatlerini gerçekleştirebilirler.